Herkese tekrardan selamlar. Bir önceki videomuzda sizlere internet sitesi kurmak için ücretsiz yazılım olan WordPress'i nasıl kurabiliriz bunu anlatmıştım. Şu anda zaten WordPress'in kendi kurmuş olduğumuz yazılımda internet sitesinde şu anda gözlemliyoruz. Şimdi sitemizi daha görünüşlü hale getirmek için iki yol var. Birincisi ücretsiz temalar kullanmak. Bir diğeri de ücretli temalar kullanmak. Şimdi ücretli ve ücretsiz arasındaki farklar nedir? Onları anlatayım. Bakın geldiğiniz zaman Google'a WordPress kurumsal tema diye yazın. Burada bir sürü kurumsal temalar çıkacak. Zaten bakın benim en çok kullandığım ve temalarında hiçbir sorun yaşamadığım şirketler, firmalardan birisi Safir Tema. Onun haricinde diğer firmalar da var. Tema Market var, Tema Vadisi var. Devam ediyor. Sonraki dersiniz. Buradan işte bir sürü TheWP var mesela. Bir ara onu da kullanmıştım. Mesela TheWP'yi açalım. Bu tarz firmalar sizlere hazır olarak temaları sunar ve kurulumu, işte ön izlemesini yapması, ayarlamalarını yapması vesaire daha kolaydır. Bu yüzden de ücretli temalar daha basit internet sitesi oluşturmamıza olanak sağlar. Şimdi bakın WordPress temalar kısmına geldim. Burada kurumsal temalar diyor. Tıkladım. Burada temaların ücretleri yazıyor. 550 lira, 850, 750, 900, 1000 bu tarz buradan geliyorsunuz. Diyelim ki en ucuzuna kadar 550 lira. Şuradan ön izleme bakın göz var. Göze tıkladım. Burada zaten temanın detayları yazıyor. Aşağı doğru okuyup bakabilirsiniz. Demo site dedim. Tabi demosta çalışmıyor. O yüzden tekrardan geri geliyorum. Bakın Safir temayı açıyorum. Kurumsal temalara tıkladım. Benim daha önce kullandığım bakın burada ne var? Rota var. Koza var. Bir tane daha vardı. Denge var bir de. Bunları kullanmıştım. Mesela diyelim ki en son çıkan Prizma'yı açalım. Canlı demo diyor. Tıkladım canlı demoya. Bakın ücretli temalarda şöyle bir güzellik var. Buradaki bütün menüler, işte içerideki yazılar, bunların hepsinin bir paneli var. Panelden hızlıca tık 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 hemen düzenleme yapabiliyorsunuz. İsterseniz buradan gelip bu temalardan da satın alabilirsiniz. Veya ücretsiz olarak da kurulum yapabilirsiniz. Ama ücretli temaların her zaman daha avantajlı, daha kullanılabilir, daha görüntüsü güzel olduğunu da unutmayın.
Ve temalara bir kere ödeme yaparsınız. Ve bir domaine, yani bir alan adına sahiptir. Tabi bazı firmalarda bu değişebilir. Temayı alırsınız, bir sürü internet sitesi için kullanabilirsiniz. Ama mesela Safir temada öyle değil. Bakın burada zaten domain adresiniz nedir diye size soruyor. <clears throat> Ve bizim internet sitemizin adresi neydi? 25oğlu online 25oğluinşaat.online. Yazdım buraya, sepete ekle dedim ve bu satın aldığım temayı sadece 25oğlu online için kullanabileceğim. Başka bir internet sitesinde kullanmak istersem eğer ki tekrardan tema satın almam gerekiyor. Bunu da eğer ki ücretli bir tema alacaksanız internet sitesi oluşturduğunuz kişiye diyebilirsiniz ki işte böyle bir tema var. Tema içinde ekstradan 1500 TL tek seferlik ödeme yapmanız gerekiyor diyebilirsiniz. Hiçbir şeyle uğraşmak istemezseniz bakın burada kendileri de 150 TL'ye kurulum yapıyor. Şimdi diyelim ki biz ücretli olarak işlem yapmayacağız. Ücretsiz olarak işlem yapacağız. WordPress panelimizi tekrardan açtık. Nasıl giriyorduk? 25oğluinşaat.online yani domainimiz yazdık. Yan çizgi wp-admin. Buradan giriş yaptıktan sonra sol taraftaki menümüzde görünüm yazıyor. Şunu da söyleyeyim. Ben ücretsiz temalar kullanmıyorum. O yüzden ilk defa sizlerle birlikte bir ücretsiz temayı kurarak internet sitesi nasıl oluşturulur buna bakacağız. Buradan yeni temaya ekliyorum. Bakın burada çeşitli temalar var. Şu üstten de kurumsal yazarak mesela diyelim ki kurumsal internet sitesi oluşturacağız. Kurumsal yazabilir, çıkmadı çünkü Türkçe şey yapmıyor. Bakın burada kurumsal olarak çeşitli temalar çıkıyor. Bunlardan herhangi birini kurarak işlemimize devam edeceğiz. Öyle söyleyeyim. Tekrardan sayfayı yeniledim. Şu Astra temasını çok merak ediyorum. Çoğu yerde görmüştüm. Öncelikle bir bunu kuralım. Kur diyelim. Tema kurulu diyor. Etkinleştir diyorum buradan. Şimdi bakın. Yeni tema etkinleştirdi. Siteyi aç. Sağ tıkla aç dedim. Şimdi sitemizin az önceki görünümünden daha farklı bir görünüm oluştu. Öncelikle WordPress'te yapmamız gereken şu ayarlar kısmına geliyoruz. Tıkladım. Genel ayarlar. Burada sitemizin ismini, sloganını vesaire değiştirebiliriz. Burada saat dilimi diyor. Türkiye'nin saat dilimi. Şuradan İstanbul yazarsanız zaten direkt saat dilimimiz ortaya çıkacak. Bakın çıktı. Buradan tarih biçimi biz 9 Kasım 2024 diye kullanıyoruz. Saati de 20.34 bu şekilde kullanıyoruz. Değişiklikleri kaydet diyoruz. Ya bunlar basit, gereksiz gibi gözükebilir ama ben biraz ufak tefek detaylara takıldığım için bunları bu şekilde yapıyorum. Daha sonrasında kalıcı bağlantılara geliyoruz. Burada da linkimizin nasıl oluşturulacağını diyor. Mesela bir yazı yayınladık. Arada tarih olsun mu? Daha sonra yazının Başlığı gözüksün mü? Genellikle biz yazı adı diyoruz. Yani diyelim ki bir yazı paylaştık. Ne olsun? İnşaat firmalarında yeni dönem başlıyor. Burada ne yazacak? İnşaat tire firmalarında tire yeni tire dönem tire başlıyor yazacak. Bunu özel yaparsak da mesela diyelim ki geldik buraya. Sonuna işte farklı şeyler yazabiliriz. Ne yazarsak o gözükür. Ama en ideali yazı adını seçmek, genellikle de bu kullanılır. Ve buradan kaydet diyoruz. Bu iki işlemi genel kısmından ve kalıcı bağlantılardan bu ikisini yaptıktan sonra artık tema kurulumuna başlıyoruz. Astra'ya geldik. Şurada bakın kendisine bir panel oluşturmuş. Bu panel kısmına geldik. Burada diyor ki site oluşturucu. Şimdi ben de ilk defa kullanacağım için tam nasıl işlemler var bilmiyorum. Bakın burada mesela Pro yazıyor. Biz ücretsiz kullanacağız ama bunun Pro versiyonları da var. Yani çoğu özellik sınırlı olarak bize gelecek. Site oluşturucu diyelim. Diyor ki header kısmı. Header kısmı dediği şu üst kısım, bakın. Şurası. Logomuzu ve menüleri yazacağımız yer. Footer. Footer'da en altta şu kısım. Burada da detaylar olacak. Bunlar kilitli olarak gözüküyor. Site oluşturma kısmı tamamen ücretli. Bunu görmüş olduk. O yüzden bu alanı kapatıyoruz. Evet, şimdi Start'a tıklıyoruz bakın arkadaşlar. Start'a tıkladıktan sonra burada bizi şu şekilde bir ekran karşılıyor. Artık burada bakın mesela üstlerine geldiğimiz zaman düzenlemeler yapabiliyoruz. Mesela geldim, logonun üzerine geldim, tıkladım. Burada bir tane logo değiştirelim. Diyelim şuradan bir seçelim. İnşaat logo diyelim. <clears throat> Bunları siz kendiniz oluşturduğunuz logoları ekleyeceksiniz. Ben şu an sadece örnek olsun diye ekleyeceğim. PNG diyelim ki kullanabileceğimiz tarzda bir logo çıksın. Diyelim ki şu. Bunun biraz daha dikdörtgen olanı var mı? Bu olduğunu varsayalım. Hatta şunu ben bir ekran görüntüsünü alayım. Şu şekilde biraz daha küçültmüş olayım. Bunu buradan logo diye kaydettim. Geldim. Tekrardan sayfama. Şuradan kaldır dedim önce. Tekrar logo seç. Dosya seç diyorum. İndirilenler kısmından logomu seçtim. Bakın burada bu şekilde artık dosyamız yüklendi. Sağ alttan seç diyorum. Burada bana logoyu seçebileceğim bir boyut gösteriyor ama benim logom buna sığmıyor. Ne yapıyorum? Alttan kırpmayı atla diyorum. Dedim ve bakın gördüğünüz logom bu şekilde geldi. PNG olmadığı için arkası beyaz geldi. Siz bunu ister bu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz PNG yapıp arka planı silerseniz bu beyazlık gözükmeyecek. Şimdi şurada bir logo genişliği var. Bu logo genişliğini küçülttüğüm zaman buraya bu sığmış olacak.
Logomu değiştirdikten sonra bakın sağ tarafta ana sayfa, servisler bunlar var. Üstüne gelince zaten bakın bir burada kalem daha çıktı. Buna tıklarsam burada menü ile alakalı işlemleri yapabilirim. Menüyü yapılandırın yazıyor burada. Menüyü yapılandırını tıkladım. Burada bakın birinci menü, ikinci menü var. Menüyü düzenle diyorum. Ne var? Ana sayfa, servisler. Burada mesela servisleri silmek istiyorum. Servislerle alakalı bir işimiz yok. Ya da yeni ekle diyorum. Mesela, tamam mı? Burada yeni sayfanın ismi ne olsun? Ürünler. Ürünler diyelim. Ekle dedim. Kapattım burayı. Bakın ürünler geldi. Şimdi üzerine tıklayıp yukarı aşağı konumunu belirleyebiliriz. Bakın ne oldu? 3. sıraya koydum. Burada da 3. sıraya geldi. Bu alanı tamamen kendimiz özgünleştireceğiz, değiştireceğiz. Şimdi yayınla dedim ve bunu kaydetmiş oldum. Geri geldim. Artık menü kısmından çıktım. Evet, şimdi üst kısmını düzenlemiş olduk. Bakın burada kalem çıkan yerleri düzeltiyor. Şimdi buraları da daha sonra düzelteceğiz. Aşağı iniyorum. Bakın şimdi en altta da footer dediğimiz bir kısım var. Burayı da düzenlemek için şu kaleme tıkladım. Burada mesela ne diyor bize? Kaç sütun olsun, kaç genişlik olsun vesaire vesaire. Bunları ayarlayabiliriz. Veya geri geldim. Bakın geri geldim. Sadece şu yazıyı değiştireceğim mesela. Geldim, tıkladım. Bakın burada detaylar yazıyor. Dedim ki ben buraya tüm hakkı saklıdır nokta dedim. Yayınla dedim. Geri geldim. Bakın zaten burada ön izleme halini göreceksiniz. Şimdi bu kısımdan en altı ve en üstü oluşturduk. Buradan tabii ki siz şunu da yapabilirsiniz. Mesela genel kısmına geldiniz. Buradan renklere tıkladığınız zaman bu sitenin genel rengini değiştirebilirsiniz. Menülerde, ikonlarda illaki bir farklılıklar oluyor. Burada da farklı renkler var. Buradan renk ayarlarını yapacaksınız. Geri geldim. Mesela kapsayıcı dediğimiz alanlar var. Buradan ufak tefek düzenlemeleri yapıyoruz. İşte düğmeler diyor. Şimdi biz asıl ana sayfamızı düzelteceğiz. Nasıl düzelteceğiz? Tıkladım, geri geldim. Şurada sayfalar kısmı var. Sayfalara tıkladım. Bakın burada ana sayfa diyor. Ana sayfaya tıklıyorum. Şimdi beni bu şekilde bir alan karşılıyor. Evet, artık bütün işimizi, bütün düzenlememizi buradan yapacağız. Geldim, dedim ki inşaatta öncü firma.
İnşaat sektörünün yükselen ismi 25 oğlu. <clears throat> Bunları bu şekilde düzelteceksiniz. Mesela şurada ne var? Bir buton var. İşte buraya mesela hakkımızda yazabilirsiniz. Hakkımızda. Yanında bağlantıyı düzenle diyor. Mesela bir sayfamız veya başka bir adrese yönlendireceğimiz zaman buraya o adresi yazacağız. Şu anda öyle bir adresimiz yok. Bu tamamen şu an bu şekilde. Mesela şuradaki resmi düzenleyeceğim. Şimdi buradan fotoğrafı da düzeltmek istiyoruz. Ne yapacağız? Tıkladık bir kere. Değiştir dedik. Ortam kitaplığını aç dedim. Buradan bir tane görsel seçeceğim. Diyelim ki <clears throat> daha önceden olan resimlerden bir tane seçtim. Geldim, seç dedim. Bakın hemen buraya ekledim. Bunu şu şekilde yanından tutarak büyütebilirim. Şu şekilde küçültebilirim. Bu tamamen size bağlı. İlk alanımı düzelttim. İndim aşağıya. Dedim ki kaliteli adres. İşte şehir merkezinin en ana noktasında konut inşaatı. Geldim buraya. Güvenilir hizmet. İşte altını bunları siz yazacaksınız. İşte <clears throat> 7/24 iletişim. Müşteri memnuniyeti. Bunları açıklamalarını vesaire sizler yazarak detaylandıracaksınız. Mesela buraya diyeceksiniz ki projelerimiz. Buraya tıkladın mesela bakın farklı. Bu görseli değiştireceğim veya bunlardan birini değiştireceğim. Görsele tıkladım, değiştir dedim. Buradan yükle diyorum veya ortam kitaplığından seç diyorum. Eğer daha önceden yüklediğiniz bir fotoğrafı kullanmak istiyorsanız geldiniz buradan seçtiniz. Veya yenisini yüklemek istiyorsanız da dosya yükle. Buradan dosya seç diyorsun ve bir tane seçiyorsun. Diyelim ki aynı görseli kullanayım ben. Seç dedim. Evet, aynı ölçülerde görsel eklememiz gerekiyor. Mesela geldim şuradan geri al dedim. Aynı görsel olsun. Projelerimiz. Yani bunlara bu şekilde bir görsel ekleyeceksiniz. Bunları mesela nasıl yapabilirsiniz? Geldiniz buradaki resme sağa tıkladın. Resmi farklı kaydet dedin. Bunu masa üstüne al. Daha sonrasında Photoshop'a at. Photoshop'ta da aynı ölçülerde bir resim ekle. Buralara açıklamalarını kendiniz giriyorsunuz. Bak hepsini değiştirebiliyorsunuz. Gördünüz mü? Bunlara girdiniz. Geldiniz buraya. Müşteri memnuniyeti.
Yani tamamen buradaki alanları doldurdunuz. Buraları doldurdunuz. Hepsini doldurdunuz. En son kaydet diyorsunuz. Bakın mesela şu sağ tarafta sitemiz vardı. Aç diyorum. Gördünüz mü? Biz neler yazdıysak aynıları buraya çıktı. Şimdi şu en üstteki kısımlara artık kendi sayfalarımızı ekleyelim. Geldim. Artık bu sayfadan çıkalım. Şuradaki sayfaları görüntüle ve W kısmına tıkladım. Burada ne var? Ürünler var. Sample tape falan. Bunlar gereksiz. Başlıca gelen şeyler. Bunları sil diyorum. Yeni sayfa ekle dedim. Ne olsun? Hakkımızda. Buraya bir tane hakkımızda sayfası oluşturuyorum. Şuradan başka bir siteye gireyim mesela. Geldim. Burada seçenekler var. Şu aynısını kopyalayayım. Bu kopyalanmıyor. Bakalım şu var. <clears throat> Kurumsal diyor hakkımızda. Geldim. Kopyaladım. Geldim buraya yapıştır dedim. İşte bunları bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Artık yazmak istedikleriniz size bağlı. Geldim buradan yayınla dedim. Yayınlaya tıkladım. Daha sonrasında tekrar geri geldim. Şuradan sayfalar kısmına geldikten sonra görüntüle dedim. Bakın artık bu sayfa görüntüleme işlemini yapmış oluyor. Yani artık bu yayınlandı. Peki şimdi buradaki hakkımızda'ya tıklayınca ya bu sayfa açılmıyor, açılmıyor diyeceksiniz. Geldi mesela tıkladın. Açılmıyor ama ne yaptı? Bu ana sayfada buraya yönlendirdi. Veyahut şurada mesela hakkımızda yazmıştık ya. Ya buraya tıklayınca benim az önce oluşturduğum sayfaya gitsin diyorsunuz değil mi? Geldim tekrardan admin paneline girdim. Görünümden menülere tıkladım. Biz burada ne yaptıydık? Hakkımızda sayfası bakın burada boş. İsterseniz şunu yapabilirsiniz. Şuradan yazılar, pardon, sayfalar tümünü görüntüle hakkımızda. Menüye ekle dedim. Buradakini sildim. Geldim, yukarı çektim. Kaydet dedim. Tekrar sayfayı şuradan yeniledim. Hakkımızda'ya tıklayınca bakın artık az önce oluşturduğumuz sayfa çıkmış oldu. Bir de mesela şuraya ekleyeceğiz. Ana sayfaya tıkladım tekrardan. Mesela şuraya ekleyeceğim. Bunu nasıl oluşturmuştuk? Sayfalar kısmından ana sayfa geldim. Üzerine tıkladım. Şurada mesela bağlantıyı düzenle diyor. Tıkladım.
Tamam mı? Buraya şu adrese gireceğiz. Bakın hakkımızda tıkladım. Şurada URL var ya, link var. Bunu seçtim. Kopyala dedim. Geldim buraya yapıştır diyorum ve kaydet diyorum. Sonrasında sağ üstte gelip kaydet diyorum. Tekrardan sitemize geliyoruz. Bakın hakkımızda tıkladım ve artık tekrar bu sayfaya geçti. Buradaki diğer sayfaları da aynı bu şekilde düzenlemesini yapabilirsiniz. En basit haliyle WordPress'te bir site oluşturmak bu şekilde. Şimdi WordPress'in paneline tekrardan geldim. Size panelini kısaca bir anlatayım. Şimdi yazılar dediğimiz bir kısım var. Şurada bir hazır yazı, onu da sildim. Yazılar dediğimiz kısım var. Burada blog tarzında bir yazı yazacağımız zaman buraya ekliyoruz. Sayfalar dediğimiz kısımda az önce gösterdiğim gibi hakkımızda sayfası yazacağımız zaman bu sayfalar kısmına eklemiş oluyoruz. Bir yorum yapılırsa yorumlar bu bölüme düşer. Görünüm de sitenin teması, menü oluşturma tarzında alanlar bu alana düşecektir. En basit haliyle yapabileceğiniz site bu şekilde. Tabi bunu çeşitlendireceğiz. Daha da gelişmiş halleri var. Bunları anlatacağız. Merak ettiğiniz, aklınıza takılan bir şey varsa yine aşağıdaki yorumlar bölümünden bana iletin. Sizlere nasıl tema kurulumu yapabilirsiniz? Başka hangi temalarla kurumsal temalar oluşturabilirsiniz? Bunları anlatmış olacağım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere.